Dünyada en çok kullanılan kelime hangisi olabilir? Düşünün, dünya üzerinde 195 ülke var. Yaklaşık 8 milyar insan yaşıyor ve tam 7000'den fazla farklı dil konuşuluyor. Ama tüm bu farklılıklara rağmen bir kelime var ki neredeyse herkes tarafından biliniyor. Kökeni Amerika'ya dayanıyor ama zamanla tüm dillere yayıldı. Sadece iki harfli ve işte o kelime OK. Görünüşte neredeyse hiçbir şey ifade etmiyor gibi ama bu kısa kelime günlük iletişimin içine öyle yerleşti ki bugün milyarlarca insanın ortak hafızasında yer alıyor. Her ülkede, her kültürde kendine bir yer bulmuş durumda. Peki neredeyse tüm dünyanın bildiği ikinci ve üçüncü kelime nedir? En çok bilinen ikinci kelime Coca-Cola. Afrika'da, Asya'da, Avrupa'da, Güney Amerika'da aynı şekilde tanınıyor. Bir içecek adı ama ismi bir dilden öteye geçmiş durumda. Dünyadaki insanların %94'ü bu markayı tanıyor. Bu kadar tanınan başka bir ticari isim yok. Coca-Cola sadece bir içecek değil, bir kültürel ikon. Neredeyse tüm ülkelerde satılıyor ve adı da çoğu dilde değişmeden kullanılıyor. En çok bilinen üçüncü kelime ise tüm dünyada aynı anda duyuldu, aynı anda konuşuldu ve aynı anda hissedildi. Bir virüsle birlikte bir çağrışımla zihinlere kazındı. O kelime korona. Diller değişse bile bu üç kelime evrensel kaldı. Peki sence listeye başka hangi kelime girebilir? Yorumlara yaz, birlikte keşfedelim.